Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Merhaba Zümoş.
Merhaba.
Bugün Prepod'la ne yapacağız? Oyun oynayacağız değil mi?
Oyun, evet.
Puan kasacağız.
En kesmedi.
Ay çok mutluyum.
Ben de.
Prepod nerede ha?
Vera Pimpot.
Ay.
Bu çıktı.
Lan.
Ya.
Hayır.
<laughs>
Üçünüz de ölmeyin. Ölürseniz ben ölürüm. Sizin için feda ederim. Queen never cry. <laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaç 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 kaç.
Allah. Oha ama kaçtım da biraz can kaçtım, şükür kaçtım.
Kaç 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 kaç. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Queen never cry.
Allahu Ekber. Ya korktum. Öldüm.
Hayır ya. Keşke ışınlanma diye bir şey daha da olsa.
Bir de Sky üstü olmuş.
Ha. Ya gene mi ayrı ayrı? Evet, ulaşmayacağım.
Sadece senle o kaldı.
Evet. İnşallah ben kazanırım. Biraz bol bomba kaçtı.
Seni görüyorum. Bak binanın arasından geç, bir de orayı değme. Bak sandalye geliyor oradan. Dur oradan sakın geçme. Oradan geçme, oradan geçme, oradan geçme, oradan geçme.
Allahu Ekber. Uf ya. Ben oyundan çıktım.
Neden oyundan çıktın? Vay canına. Neden oyundan çıktın? Ben de çıktım ha.
Bu adil değil ya. Her şeye değiyorum. Çünkü sen kafamı karıştırıyorsunuz.
Kim?
Sen kim olacak?
Bu.
Ya Zümra ya, senle artık konuşmayacağım. Yeter. Niye böyle yapıyorsun? Haksızlık bu. Şimdi Frefin Pud'u bekleyeceğiz. O gelsin mi?
Lan sakın videoyu kaydetme.
Hadi.
Videoyu sakın kaydetme. Ha.
Tamam, bekleyelim. Bekliyoruz. Ne oldu? Oyundan mı çıkacak? Çıkarsa da bir şey olmaz. İyi şeyler yapabiliriz.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ben de o zamana kadar kendime şey yapacağım. Lan ne oldu kendime? Ya. Yoldaşım olsun. Evet. Şundan da takalım. Frefin Pud'u tuttuğumuz için. Pembiş pembiş. Oldunuz mu? Bak. Ben de şey yapacağım. Oldu. Üçümüz ne güzel giyinmiş olduk. Hadi gel.
Reklam çıktı.
Ha, tamam gel.
İşte.
Çok tatlı gözüktüm.
Ben evet üçümüz de daha tatlı. İnşallah takım takım şey gelmez ya, ondan nefret ediyorum. Ben bu olsun ya. Bu daha iyi. Gelin.
Ben neden geleyim hem? Bir dakika.
Pizza mı?
Ya ben de bug oluyor.
Hiç sevmiyorum pizzayı ya.
Ben de bug oluyor ya. Yeter. Aa.
Üç takım ölmesin sakın. Hiç kimse ölmesin.
Allahu Ekber.
Öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Ben öldüm.
Ben Zümer hep ölüyor.
Bana da ölmüş.
Ya ben de elendim. Ama ilk başta eleniyoruz ya. Niye ilk başta hep bu oyun geliyor ki? Üçümüz de elendik ya. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Zümra senin yürüyüşün galiba şey olduğu için olmalı ya da bilmiyorum. Hep bug oluyor arkadaşlar. Zümra'da bende hiç olmuyor. Çok olmuyor. Biraz oluyor. Sinir oldum resmen. Neden olmuyor? Uf ya. Hiç kaybedemiyoruz. Tamam. Zümra gel. Gelin. Zümra. Zümru. Ay inşallah girmiştir ya. Girmedi mi? Yoktu. Yok. Ha yok girmiş tamam. Aa korktum. Maşallah bir sürü kişiler şey yapıyor. Hehehe. Oo istediği çıktı. Zümra neredesin? Lan siz niye yoksunuz? Siz niye yoksunuz?
Biz yokuz.
Niye?
Ben oyunda yokum ki.
Allah. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Video şimdiden kötü olmaya başladı arkadaşlar. Zümrü mü? Hadi.
Oyun bug'a girdi.
Bak de.
Hadi. Uf, çok softum. Zümra hadi. Ben kanatlı kanatlı gezinmeyi çok severim. Bak oldu. Pug yaz.
Yazdım.
Hadi gel. Hadi gel.
Dur bir bak düzelsin ya. Heh.
Bak de. Bu oyunda kazanmamız lazım. Hiçbir yere bakın.
Benimkisi bug olduğu için ben hep düşüyorum ya.
Ben de hiç bug almıyor. Gel Zümra. Bo Zümra dikkat et. Kimse kimseden ayrılmasın. Sen benimle dur. Gel buraya inatçı keçi. Bak dikkatli ol. Abo. Arkadaşlar dikkat. Dikkat. Arkadaşlar fazla şey olmaya başladı. Kaldınız mı hep üçünüz? Aferin. Aferin.
Ben oturdum.
Bo. Aferin, gördüm seni.
Nereden öldün?
Ölmedim ki. Bir... <gasps> Ya bir canım kaldı.
Neden?
Bu sefer bir kez daha öldüm. Gene ölürsem yalnız kalacağım. Dikkatli olmam lazım. <gasps> Ya. Neyse sizi izleyeceğim.
Ayrı değiliz değil mi?
Ayrısınız. Ben hepinizi izleyeceğim. Hadi. Zümra. Zümra acele et. Ay arkadaşlar çok kararsızım yemin ederim. Zümra acele et. Kaybederseniz çok kötü olur.
Ama hızlan. Siz 90 şeysiniz. Çabuk.
Lan o öldü.
Kazanmadık ama Zümra Hanım kazandı. İnatçı keçi seni.
Ben sana şaka yapıyorum.
Gene o şakalar.
Allah Allah, videoyu durdursalardı.
Tekrar harika.
Videodan rezil oldum.
<gasps> Hepsini toplayacağım. Ayakkabı verler bana. Etkinlik biletinde. Ne yapıyoruz? Ya tamam. Tamam. Tamam ben de. Goodbye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun. Hayır. Ya öf ya, hemen de gitti. Neyse.
Ben de çekmedim ki.
Evet maalesef.
Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın.
Goodbye.